Evet, merhaba sevgili öğrencilerimiz. Bugünkü yapılan denemeyi çözeceğiz. Birinci sorudan başlıyoruz çocuklar. Bu kolay bir soru, çarpan ağacı. on sekiz olması için iki kere dokuz on sekiz, üç kere üç dokuz, iki kere beş on, on kere on sekiz yüz seksen. A yüz seksen, B on, C dokuz, D de üç. Bunları toplasan iki yüz iki olur. Cevap C şıkkı birinci soru arkadaşlar. İkinci sorumuz da kolay bir soru arkadaşlar. Burada ne demiş? Şurası önemlidir. Butona bastıktan sonra sadece bir ampulün yanmamadığı bilindiğine göre dijital ekranda yer alan sayı hangisi olabilir? Şimdi diyor ki arka örnek vermiş. on sekizin bölenleri bir, iki, üç, altı. Bunlar yanıyor, diğerleri yanmıyor. Işıklara baktığın zaman hiç işleme gerek yok bile. yirmi dördün çarpanları. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, altı yirmi dördü bölüyor ama beş bölmez. Yani cevap ne olur? yirmi dört. beş şıkkı. Bu kadar basit bir soru. Evet, üçüncü sorumuz daha çok çözümümüz basit bir soru. altmış ile yetmiş ikinin eşit kapasite için yani E B O B demek istiyor. altmış yetmiş ikinin E B O B'u on ikidir. altmışı on ikiye böl beş, yetmiş iki on ikiye böl altı, toplam on bir çuval eder. Cevap Adana'dır. Dördüncü sorumuz arkadaşlar kırk sekiz dört kök üçtür. Bu da kök x'tir. X'in otuzdan küçük bir sayı olduğunu söylemiş. X değeri toplamı kaçtır diyor bize. Bir sonucu bir tam sayı. Bunu anlatmıştık arkadaşlar. Kök işleri yani olacak. Yani x ne olabilir? X kök üç olabilir. iki kök üç olabilir. üç kök üç olabilir. Çünkü niye? Şimdi iki kere iki dört, dört kere üç on iki. Yani x on iki olabilir. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi olabilir. Zaten otuzu geçemeyeceği için x'imiz ne olabilir? üç, on iki, yirmi yedi. Yani toplasan ne olur arkadaşlar? kırk iki. Cevap Adana. dört Adana. Bu da kolay bir soru. Evet, beşinci soru biraz uzun sorudur arkadaşlar. Uzun dediğimiz bunu benzer soru çözmüşüz. Şimdi arkadaşlar bunun yarı çapı otuz dört ise çapı altmış sekiz olur. Yani bu altmış sekiz artı yirmi sekiz gidiyor. altmış sekiz artı yirmi sekiz. Yeni oluşan için bu ne demiş? Demiş ki arasındaki mesafe sekiz olacak ve sonda sekiz boşluk olacak. Şurada çizmişim arkadaşlar. Bu da otuz dört otuz dört altmış sekiz olur. Yani yarı çapı otuz dörttür ya arkadaşlar. otuz dört otuz dört altmış sekiz bir de sekiz yetmiş altı olur. Yani bu da yetmiş altı gidecek. Her ikisine ekokunu alıyoruz bu tip sorularda. Burada doksan altı dolu boşluk dolu boş. Burası da dolu boş yetmiş altı. İkisine ekokunu aldığımız zaman arkadaşlar ekokumuz şöyle çıkacaktır. yetmiş altı çarpı on dokuz. Yani uzun uzun çarpmadım. Şurada ekoku alırken çarparsan çok büyük sayı çıkar. Ben çarpmadım. Şu iki, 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 üçü çarptım doksan altı oldu. Bir de on dokuz var. Yani ekokumuz nedir? doksan altı çarpı on dokuz. Bunu önce doksan altıya böleceğiz arkadaşlar. doksan altıya böldüğümüz zaman on dokuz tane üst sıra. on dokuzda alt otuz sekiz. Yani ilk başta otuz sekiz tane varmış. Yine doksan altı çarpı on dokuzu yetmiş altıya böleceğiz. Çünkü burada altmış sekiz sekiz daha yetmiş altı olur. Burada da arkadaşlar on dokuz yetmiş altıya böldüğümüz zaman bire dört olur. yirmi dokuzdan altıyı dörde bölsek yirmi dört olur. yirmi dört üst sıra, yirmi dört de alt sıra kırk sekiz tane olur arkadaşlar.
E kırk sekizden ilk başta otuz sekiz oluştu. Sonra da burada kırk sekiz tane oluştu. Arasındaki fark nedir? ondur. Cevap Denizli. Evet, bu üslü sayıyla ilgili arkadaşlar negatif kuvvetlere dikkat etmeniz gereken bir sorudur. altıncı soru. Aslında çok kolay bir sorudur. Burada artı eksiye, parantezin tekliğine çiftine dikkat edeceksin üstteki sayı. Şimdi şu arkadaşlar üç üzeri eksi otuz altı olur. Şurasını çift olduğu için burası artı olur. Ters çevirsen üç üzeri eksi üç çarp üç üzeri otuz altı. Bu da üç üzeri eksi otuz altı oluyor zaten. Üstü çift olduğu için artı olur. üç üzeri otuz altı olur. üç üzeri dörtten üç üzeri otuz altı olur. Üstü tek olduğu için bunun sonucu eksidir arkadaşlar. üç üzeri eksi on iki olur. Çift olduğu için artı olur. üç üzeri otuz altı olur. Bunu da ters çevirsen üç üzeri eksi otuz altı. Farklı olan kimdir arkadaşlar burada? üç üzeri eksi on iki. Yani cevap nedir? altıncı anahtar Bursa. altı Bursa. yedi il sorusuyla ilgili arkadaşlar bir soru. Uzun bir soru gözüküyor ama çok kolaydır. Şimdi bir kere kırk ile başlayan sayıları asal çarpanlarını bulacaksınız. kırkın iki ile beştir. kırk ikinin iki, üç, yedidir. Asalları almıyorum. Zaten eşit olduğu için farklı ilde dediği için asalları almıyorum. kırk dördün iki, on birdir. kırk beşin üç, beştir. kırk altının iki, yirmi üç. kırk yedi zaten asaldır, almıyoruz. kırk sekizin iki ve üçtür arkadaşlar. Demiş ki hem plaka numarası hem de bulunduğu il arasında asal olacak. Yani o zaman kırk sekiz plakadır. Bu çocuk ne, bu kişi nerelidir? Elazığlıdır. Yani yirmi üçtür. yirmi üç ile kırk sekiz arasında asaldır arkadaşlar. Mesela kırk beş ile otuz beş asal değil. kırk ile yirmi beş asal değil. O zaman cevap ne olur? Elazığ, Bursa. sekiz. sekizi çok çözmüşüz arkadaşlar. Önce bunu virgülden kurtarıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört çarpı on üzeri üst dört azalacak. A eksi dört. Bu ifadenin yüzden küçük olması gerekiyor. O zaman A'ya en küçük, en büyük beş verebilirsin arkadaşlar. beş eksi dört bir olur. on üzeri bir. ondur. dört de çarp kırktır. kırk yüzden küçüktür. Buraya altı veremezsin. altı verirsen altıdan dört çıkar iki olur. yüz dört yüz olur. Büyük olur olmaz. Onun için en büyük beş verebilirsiniz. Cevap C şıkkı. Evet, dokuzuncu sorumuz da kolay bir soru arkadaşlar. Demiş ki tüm alanın yüzde on iki buçuğudur. Tüm alan nedir arkadaşlar? En sade hali nedir? iki üzeri on iki. iki üzeri on iki arkadaşlar. yüzde on iki buçuk demek. on iki buçuk, yüzde on iki buçuk demek arkadaşlar. Sadeleştirirsem bir bölü sekiz demektir. Yani sekizden biri demek istemiş arkadaşlar. iki üzeri on iki sekize böle sekizde biri demek. Yani sekize bölerseniz arkadaşlar iki üzeri dokuz olur. Yani bunun alanı iki üzeri dokuzdur. Hangi şık iki üzeri dokuzdur? C şıkkı. altı üç daha dokuz. C. onuncu sorumuz da kolay bir soru. Bu soru gibi soru çok çözdük. Önce bunların sonuçlarını tek tek yazacaksınız. İki fark hangisi alamaz diyor. Yani üç yüz yirmiden büyük olmaması lazım arkadaşlar. D şıkkında tost makinesi ile kahve makinesini topladığın zaman arkadaşlar, tost ve kahveyi topladığın zaman üç yüz yirmi geçiyor. Onun için D şıkkı. Evet, ilk on sorumuz budur arkadaşlar.